Sevgili öğrencilerimiz merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bugün sizlere Türkçe dersinden sözcük kelime bilgisi konusunu anlatacağım. Bugünkü dersimizle birlikte beni güzel bir şekilde dinlediğiniz takdirde sizlere sözcükler hakkında bilgiler vereceğim. Sözcük çeşitleri nelerdir? Bunları konuşacağız ve daha sonrasında sözcüklerle görselleri eşleştirme çalışması yapacağız. Sözcüklerin anlamına göre gördüğümüz, okuduğumuz veya duyduğumuz bir sözcük hakkında bize çağrıştıran kavramlar, sözcükler nelerdir? Bunları bulmaya çalışacağız ve kavram haritası oluşturacağız sizlerle beraber. Güzel ve eğlenceli dakikalarla dolu bir ders hazır mısınız? Dersimiz başlasın o zaman. Sevgili öğrencilerimiz, ilkokula başladığınızda okuma yazma çalışmalarına geçtiğinizde öncelikle neleri öğrenmiştiniz? Sesleri yani harfleri öğrenmiştiniz. Harfleri bir araya getirerek ne yapmaya çalışmıştık? Heceleri öğrenmiştik değil mi? Evet, bir sözcüğü, bir kelimeyi oluşturan en küçük yapılar hecelerdi. Daha öncesinde bu hecelerle ilgili ben çok güzel bir video çekmiştim. Eğer o videomu izlemediyseniz mutlaka sizlere tavsiye ediyorum. O videomu da izleyin çocuklar. Evet, heceleri oluşturmaya çalışmıştık. Hecelerin bir araya gelmesiyle neler oluşur çocuklar? Sözcükler oluşur değil mi? İsterseniz bir sözcüğün ya da kelimenin diğer adıyla bir tanımını yapalım. Hecelerin bir araya gelmesiyle oluşan tek başına anlamı olan veya anlamı olmadığı halde cümle kurmaya yarayan harf veya harfler topluluğuna biz kelime ya da sözcük diyoruz çocuklar. Şimdi bir örnek verelim. Bakın burada bazı sesleri ya da harfleri görüyorsunuz. Bakın I, M, A, K ve E sesleri var. beş tane ses var. Bizden bu sesleri bir araya getirip bir sözcük oluşturmamız isteniyor. Ne olabilir bir düşünelim bakalım. Evet, K ve A seslerini yan yana getirsek bir K hecesi oluşturabiliriz. K.
Evet, anlamlı bir sözcük oluşturalım. L, E ve M seslerini bir araya getirirsek lem hecesi oluşur değil mi? K, lem. Bakın iki heceli bir sözcük oluşturduk değil mi? Anlamlı bir sözcük oluşturduk. Sizler de harfleri yani sesleri bir araya getirerek heceler yardımıyla tek başına anlamı olan ya da anlamı olmayan sözcükleri oluşturabilirsiniz çocuklar. Bakın kalem oluşturduk. Evet, örnek verelim. Bir cümle içerisinde bundan sonraki konumuz, videomuz cümle konusu olacak çocuklar. Bizler bir cümle içerisinde kaç tane sözcük olduğunu tespit edebilir miyiz? Elbette ki tespit edebiliriz. Çünkü cümleler nelerden oluşur çocuklar? Sözcüklerin bir araya gelmesiyle oluşur. Evet, bakın burada bir örnek var. Kalem ile yazı yazdım. Bu bir cümledir değil mi? Sözcüklerden oluşmuş anlamlı bir kelime topluluğudur. Bakın burada kaç tane kelime var sayalım. Kalem ile yazı yazdım. Dört tane kelime, sözcük var değil mi çocuklar? Evet, bir örnek daha yapalım. Ne olabilir? Düşünelim bakalım. Bahçeden çiçekleri toplarım. Bahçeden çiçekleri toplarım. Bakın kaç tane sözcük var? Üç tane sözcük var. Bizler de ne yapmış olduk? Sesleri bir araya getirerek anlamı olan veya tek başına anlamı olmayan sözcükler oluşturabiliriz dedik. Ve bir cümle içerisinde evet kaç tane sözcük olduğunu tespit ettik. Aynı zamanda çocuklar sözcük çeşitleri de vardır. Tek başına anlamı olan sözcükler ve tek başına anlamı olmayan sözcükler şeklinde iki çeşittir. Birincisine bakalım bakalım bir örnek verelim. Saç, ev, ne olabilir başka? Tabak, okul, tuz, yemek, telefon, kuş. Aklınıza gelebilecek binlerce anlamlı, tek başına anlamı olan sözcük vardır değil mi? Bunları söylediğim zaman bakın görüyorsunuz bunların tek başına belli bir anlamı var düşündüğümüz zaman. Aynı zamanda tek başına anlamı olmayan kelimeler de vardır çocuklar. Neler olabilir? İle, ve, ki, de, ama, ise, gibi, dolayısıyla, ancak, veya, göre. Bakın bu saydığım kelimelerin hepsi tek başına anlamı olmayan kelimelerdir, sözcüklerdir çocuklar. Ancak bu sözcükler cümle içerisinde yer alarak cümle kurmaya veya cümlenin anlamını tamamlamaya yararlar çocuklar. Öğrencilerimiz, kelime sözcük konusu ile ilgili gelin sizlerle beraber eğlenceli bir etkinlik yapalım. Anlamlarıyla, sözcüklerin anlamlarıyla görselleri eşleştirelim. Bakın sağ tarafta resimler görüyorsunuz değil mi? O resimlerin altına birazdan sizlerle beraber sözcükleri yazacağız. Ancak bu sözcüklerle yani görsellerle beraber diğer taraftaki bu sözcüklerin anlamlarını hep birlikte sizlerle eşleştireceğiz. Şimdi sizlere bu anlamları okuyorum. Sizler de düşünebilirsiniz.
Evet, birincisini okuyorum. Boyun ve başı çıplak, parlak, yeşil ve esmer türlü büyük bir kümes hayvanı. Düşünelim bakalım bu ne olabilir? Hangi görselle ilgili olabilir? Evet, üçüncü görselle ilgili değil mi? Hemen eşleştirmemizi yapalım. Üçüncü görselde ne olabilir çocuklar? Bu neye benziyor? Nasıl bir hayvan? Büyük bir kümes hayvanı diyor. Tavuk küçüktür biliyorsunuz. Hindidir değil mi? Evet, altına hindi diye yazalım. Devam edelim sözcüklerin anlamlarını okumaya. Bal arılarının çiçekten topladıkları özü kovanın içine akıtarak oluşturdukları sarı renkte akışkan faydalı bir sıvı. Ne olabilir bu? Kaçıncı görselimiz olabilir bu? Düşünelim bakalım. Aslında cümlenin başında ben cevabını vermiş oldum değil mi? Evet, son görselimiz değil mi? Altıncı görselimiz. Bununla ilgili çocuklar. Nedir bu? Baldır değil mi? Devam edelim örneklerimize. Evet, üçüncü cümlemizi okuyorum. Üçüncü anlamı okuyorum. İçinde yemek pişirilen kapaklı genellikle metal kap. Bu ne olabilir? Düşünelim bakalım. Evet, ilk görselimiz değil mi? Nedir bu? Tenceredir çocuklar. Evet, anlamıyla görseli eşleştirmiş olduk. Ve altına da tencere yazıyoruz. Devam edelim örneklerimize. Evet, diğer anlamı okuyorum sizlere. Yemek yediğimiz porselen, plastik, metal veya ahşap kap. Biz ne de yemek yeriz? Düşünelim bakalım. Hangi görselle ilgili olabilir? Tabak değil mi bu? Evet, tabakla eşleştiriyoruz. Görselde tabak resmi var. Devam edelim. Herhangi bir meyveyi şekerle kaynatarak hazırlanan tatlı bir besin. Annelerimiz tarafından hazırlanıyor değil mi bu? Ne olabilir? İki tane kaldı zaten. Evet. Bu da reçeldir çocuklar. Hemen reçel görseliyle eşleştiriyoruz. Devam edelim. Bir tane kaldı zaten. Bele dolanarak elbiseyi sabitleyen deri veya kumaştan yapılan kayış. Bunu birçoğumuz elbisemizi giydikten sonra takıyoruz. Nedir bu? Hangi görsel? Kemer görseli değil mi? Evet, kemer görseliyle eşleştiriyoruz. Altına da kemer yazıyoruz. Bakın, anlamlarıyla, sözcüklerin anlamlarıyla görselleri eşleştirme çalışmasını yapmış olduk. Sevgili öğrencilerimiz, nasıl? Etkinliğimizi beğendiniz mi?
Evet, sizlerle beraber sözcüklerin görsellerle anlamlarını eşleştirmiş olduk ve eğlenceli güzel dakikalar geçirmiş olduk. Dersimizin birinci bölümünde sözcüklerin özelliklerinden ve çeşitlerinden bahsetmiştik sizlere. Bu ikinci bölümünde de sözcüklerin bizlere çağrıştırdığı kelimelerden bahsedeceğiz ve sizlerle beraber ne oluşturacağız? Kavram haritası oluşturacağız çocuklar. Sözcükleri düşündüğümüz zaman, okuduğumuzda bu sözcüklere yakın anlamda olan başka kavramlar vardır çocuklar. Başka sözcükler vardır, yakın anlamlı sözcükler. Ve biz bu sözcükleri bulurken belli bir şema dahilinde onları bulmuş oluruz. Bir şemada oluştururuz. Bu şemanın adı da nedir çocuklar? Kavram haritasıdır. Bir şema nasıl oluşur? Kavram haritasının şeması nasıl oluşur? Bakın inceleyelim. Ortada bir sözcük vardır veya başta da olabilir bu sözcük. Evet, en başta öğrendiğimiz sözcük budur. Bu sözcüğe yakın anlamda olan, bu sözcüğü duyduğumuz zaman veya gördüğümüzde bize hangi kelimeleri çağrıştırıyor onları bulmaya çalışırız. Bakın diğer taraflarda da bakın kutularda boşluklar vardır. Bu boşluklara da biz yakın anlamda olan veya bu sözcüğü gördüğümüz zaman bize çağrıştırdığı sözcükleri ne yapmış oluruz? Yazmış oluruz. Şimdi bakın yukarıda bir sözcük görüyorsunuz. Evet, bu sözcüğün çağrıştırdığı sözcükleri kavram haritasında bulacağız çocuklar hep beraber. Uçak yazıyor değil mi? Uçağı, uçak şemasında bir aynı zamanda zihnimizde düşünelim. Hangi sözcükler olabilir uçağın çağrıştırdığı? Uçak nasıl uçar çocuklar? Kanatları sayesinde uçar değil mi? O zaman ilk sözcüğümüzü yazalım. Üst tarafa evet kanat diye yazalım. Başka neler aklınıza geliyor uçak dediğimiz zaman? Uçaklar nereden havalanırlar veya nereye konarlar? Havaalanına konarlar değil mi? Evet, onlara biz pist ya da havaalanı diyoruz. Evet, diğer tarafa da havaalanı diye yazalım. İki tane kaldı bakın. Onları da birlikte bulalım sizlerle. Düşünelim bakalım, sizler de düşünün. Evet, uçakları kimler uçurur? Bazılarınızın hayalidir değil mi? Büyüyünce ben bu meslek sahibi olacağım diyorsunuz. Pilotlar uçurur değil mi? Evet, diğer en üst kısma da pilot yazalım. Pilot neymiş? Evet, uçakları uçuran, uçakları kullanan kimselere pilot denirmiş. Evet, bir tane kaldı. Düşünelim bakalım. Bu diğer araçlarda da vardır. Bizler ne yapıyoruz çocuklar? Uçağa biniyoruz. Bir yerden bir, diğer bir yere seyahat ediyoruz. Uçağın içerisinde bizler ne oluyoruz? Yolcular oluyoruz değil mi? Evet, diğer kutumuza da yolcu yazalım.
Şimdi başka bir şemamız var. Kavram haritamız var. Bu sefer bakın o sözcüğü çağrıştıran kavramlar yer alıyor. Sizlere okuyorum. Kaşık, tabak, et ve salça. Acaba bu sözcüğü çağrıştıran kavramları düşündüğümüz zaman, sözcükleri düşündüğümüz zaman kavram haritasında bu sözcük ne olabilir? Düşünelim bakalım. Evet, bu sözcük kaşıkla karıştırılan bir şey veya kaşıkla yenen bir şey. Tabağa konup da yenen bir şey, değil mi? Bazen etli olabiliyor ve çoğunlukla büyüklerimiz, annelerimiz bunu hazırlarken evet, onun içine ne katıyor hazırlanırken? Salça katıyorlar. Ne olabilir bu? Tabii ki yemek olabilir, değil mi? Bakın tam tersi şekilde düşündük. Bu sefer çağrıştıran sözcükleri bir araya getirerek ne yapmış olduk? Evet, o sözcüğü bulmuş olduk çocuklar. Şimdi sizlere de bir kavram haritası sorusu soruyorum. Aynı şekilde az önce yaptığımız örnek gibi düşünün. O sözcüğü çağrıştıran kavramlar, sözcükler var. Bakın görüyorsunuz. Sizler bu sözcüğü bulacaksınız. Ne olabilir acaba? Bakın tekerlek var. Evet, en başta. Sonra pedal var bakın. Evet, bu aracın pedalları varmış. Bu bir araçmış değil mi? Bu aracın tekerlekleri de varmış. Evet. Diğer sözcük nedir? Direksiyonu da varmış değil mi? Aynen. Direksiyonu sayesinde kullanabiliyormuşuz. Ve aynı zamanda nesi varmış bakın? Kornası varmış. Etrafımızdakileri uyarabilmek için düdüğü, kornası varmış. Acaba bu sözcük ne olabilir? Düşünün bakalım. Sevgili öğrencilerimiz, bugün sizlere sözcük özelliklerinden bahsettim. Sözcük çeşitlerini konuştuk sizlerle beraber. Sözcükler konusunu anlatmaya çalıştım. Ve hep birlikte eğlenceli etkinlik ve alıştırmalar yaptık. Sizlerle beraber kavram haritasını oluşturmuş olduk.
是森林 中的布 谷鸟，家 住在美丽的 半山腰。
Umarım bu videom sizler için çok faydalı olur. Beni dikkatli ve güzel bir şekilde dersimizin başından sonuna kadar dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.
看太阳 落下 去又回来，世界该多美妙。
Kanalımı takip edin, beğeni, görüş ve önerilerinizi de bekliyorum.
蝴蝶 跳着动人的舞蹈，它的秘密没有人知道。
Evet, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.
美丽的 白云悄悄哭泣，那 是雨水的味道。
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
啦啦啦啦啦啦啦啦啦啦，啦啦啦啦啦啦啦啦啦，啦啦啦啦啦啦。